Elegant Kitchen Ebru kanalıma hoş geldiniz. Tarifime başlamadan önce beni izleyen siz güzel takipçilerim çok merak ediyorum. Beni hangi ülke veya şehirden izlediğinizi yorumlar kısmına yazın. Tariflerimde verdiğim önemli püf noktaları kaçırmamak için lütfen videolarımı atlamadan sonuna kadar izleyin. Bu sayede tarifleriniz tam tutacaktır. Baklavamın yapımını öncelikle şerbet ile başlıyorum. 3 su bardağı suyun üzerine 3 su bardağı kadar şeker ekledim ve güzelce karıştırarak şerbetim koyu kıvamlı olacak şekilde pişiriyorum. Baklavayı yaparken tatlımız sıcak, şerbetimiz ise soğuk olacaktır. Bu yüzden öncelikle mutlaka şerbet yapımıyla başlayalım tatlımıza. Hafif şeker eridikten sonra içerisine bir büyük dilim limon ekledim. Bu sayede çabuk şekerlenmeyecektir tatlınız. Şerbetim kaynamaya başladıktan bir 15-20 dakika boyunca şerbetimi kaynattım. Kıvam mutlaka koyu kıvamlı olması gerekiyor. Şöyle size bir göstermek istiyorum kıvamını. Şerbetim fokur fokur dediğim gibi 15-20 dakika boyunca kaynattım. Şimdi soğumaya bırakıyorum ocağımın altını kapatıp da. Şimdi baklava hamurumuzun yapımına geçebiliriz. Baklava hamurumuz için öncelikle geniş bir kasenin içerisine bir adet yumurtayı ekliyorum. Yumurtayı beyaz ve sarıları tamamen karışıncaya kadar çırpıyorum. Bütün bayramlarda baklavalarımızı evde yapmayı tercih ediyoruz. Siz de gönül rahatlığıyla verdiğimiz tariflerle baklavalarınızı evde yapabilirsiniz. Yumurtamızı güzelce çırptıktan sonra içerisine 125 milim kadar yağ ekliyorum. Yani 1 çay bardağı kadar. 1 çay bardağı kadar oda sıcaklığında süt. Mutlaka sütümüz soğuk değil ılık olmalı. Bütün malzemeler oda sıcaklığında olması gerekiyor. Daha sonrasından bütün malzemelerimi güzelce şöyle bir çırpıyorum. Şimdi içerisine 2 yemek kaşığı kadar sirke ekleyeceğim. Sirke sayesinde baklavamız kıtır kıtır olacaktır. Bir çok az miktarda çay kaşığının ucu ile de tuz ekledim. Şimdi un aşamasına geçebiliriz. Toplam 3 su bardağı kadar un kullandım. Ama unu mutlaka kademeli olarak ekleyin. Bardağın ölçüsüne, yumurtanın büyüklüğüne göre, hatta unun kalitesine göre ise değişme olacaktır. Son olarak da üzerine bir paket kabartma tozumu ekliyorum ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Önce spatula yardımıyla karıştırdım. Daha sonrasından unumu yavaş yavaş ekleyerek elimle yoğuruyorum. Ben yaptığım ve beğendiğim diğer baklava tariflerimi de videonun sonuna ekliyor olacağım. Onları da denemek isterseniz oradan kolaylıkla izleyebilirsiniz. Şöyle baklavamın hamurunu çok güzel şekilde yoğurdum. Çok yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekiyor. Şimdi size şöyle son halini gösteriyor olacağım. Asla sert bir hamur olmamalı. Masaya hamurumuzu alalım. Tabağın içerine bol miktarda nişasta dökelim. Şöyle nişasta ile güzelce unladıktan sonra hamurumuzu toplam 12-15 parça arasına bölelim.
Ben toplam 14 parçaya bölmeyi tercih ettim. 12-15 arası bizim için yeterli olacaktır. Şöyle hamurlarımı hızlıca böldükten sonra ise hepsine eşit olduğundan emin olmak için bir elimle kontrol ediyorum. Eğer sizin de yaptığınız ve beğendiğiniz değişik güzel baklava tarifleri var ise onları da yorumlar kısmına yazarsanız denemeyi gerçekten çok isterim. Şöyle hamurlarımı şimdi top haline getiriyorum ve nişastalı kasemin içerisine hepsini koyuyorum tek tek. Ortalama 1 saat kadar bu hamurlarımızı dinlendiriyor olacağız. Daha güzel açılabilmesi için baklavanın. Şöyle bütün hepsini tabağın içerisine dizdim. Üzerine mutlaka biraz nişasta serpelim. Bol miktarda nişasta serptikten sonra ise üzerine temiz bir poşet yardımıyla her yerini hava almayacak şekilde kapatalım. Eğer siz de benim gibi bu hamur işi tariflerini çok seviyorsanız yorumlar kısmına da kalp bırakmayı unutmayınız. Güzel kalplerinizi de bekliyor olacağım. Şöyle ağzını sıkıca kapattım ve 1 saat kadar dinlenmeye bıraktım hamurlarımı. Şimdi 1 saat sonunda açıyorum. Hamurları tek tek açmayacağız. Merdane yardımıyla hepsini bir kere de çok kolay şekilde açacağız. Oklava kullanmak yok. Çok basit, çok pratik bir tarif. Evde herkes kolaylıkla baklava yapabilir. Bu aşamadan sonra her aşamada olduğu gibi bol miktarda nişasta ekliyorum. Mutlaka nişastayı bol miktarda kullanalım. Her bir hamur parçamı ortalama bir tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Hepsini üst üste koyuyorum tek tek ve aralarına bol miktarda ise nişasta serpiyorum. Dikkat etmemiz gereken hususlar bunlardır. Başta da söylediğim gibi tarifimde verdiğim önemli püf noktaları kaçırmamak için lütfen videolarımı atlamadan sonuna kadar izleyin. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Tariflerime yorum ve beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda bildirim zilini açarak yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Daha fazla kişiye ulaşmam için ise beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Eğer tarifimi çok beğendiyseniz ve arkadaşlarınıza da göndermek istiyorsanız aşağıda yer alan paylaş butonundan arkadaşlarınıza kolaylıkla gönderebilirsiniz. Şöyle bütün hamurlarımı tabak büyüklüğünde açtıktan sonra hepsini üst üste koydum. Bol nişasta ile hamurumu açmayı tercih ediyorum. Hamur ne kadar yumuşak ve dinlenmiş olursa hamurlar o kadar kolay açılacaktır. Şöyle etrafı da bir nişastadan temizledikten sonra hamurlarımı şöyle size göstermek istiyorum. Üzerinden hafifçe bastırıyorum ve tekrardan poşet yardımıyla kapatıp bir ortalama yine bir 30-40 dakika kadar dinlendiriyorum. Bu sayede hamur çok kolay şekilde açılacaktır.
Ortalama 40 dakikanın sonunda ise hamurumu poşetin içerisinden çıkarıyorum. Yine masamın üzerine bol miktarda nişasta döküyor olacağım. Hamuru da yine mutlaka bol nişasta ile açmayı tercih ediyorum. Şöyle hepsini üst üste koydum. Öncelikle kenarlarından, daha sonrasında da ortasından gelecek şekilde bastırıyorum. Arada sırada da hamurumu ters çeviriyorum ki her yufkanın eşit miktarda açıldığından emin olalım. Şöyle her yerine mutlaka bol miktarda nişasta döktüm. Şimdi merdane yardımıyla hamurumu ince olacak şekilde açıyorum. Katlardan bir tanesini ayırdığınızda tersinden görüyorsanız eğer hamurun inceliğinden anlayabilirsiniz ne kadar açılacağını. Şöyle merdanem yardımıyla açıyorum. Zaten hamur dinlendikçe ve yumuşak olduğu takdirde çok kolay açılacaktır. Şöyle size göstermek istiyorum. Bir tane katına bakıyorum. Gerçekten incecik, karşısını göreceğim şekilde açılmış. Benim için hazır olmuş demektir. Şimdi videoda gösterdiğim şekilde kenarından başlayarak hamurumu katlıyorum. Şöyle kenarından başlayarak hafifçe katlattırdım. Şimdi masamın üzerini şöyle bir temizleyelim. Bu sırada hamurumuz bir 5 dakika kadar dinlensin. Şöyle hamurumu 5 dakika kadar dinlettirdim. Etrafı temizledikten sonra hamurumu videoda gösterdiğim şekilde birer parmak genişliğinde kesiyorum. Bir parmak genişliği bizim için yeterli olacaktır. Şöyle ortalama 24-25 adet kadar baklava çıkıyor. Sonra her birini kenarıya alıyorum tek tek. Eğer tarifimde aklınıza takılan bir yer olur ise onları mutlaka yorumlar kısmında sorun. Bütün sorularınıza tek tek cevap veriyorum. Güzel sorularınız, düşünceleriniz benim için gerçekten çok değerli. Şimdi şöyle bir yakın çekim aldım sizler için. Her bir parçayı görüyorsunuz. Videoda gösterdiğim şekilde avucumun içi kadar açıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar ceviz koyuyorum ve kenarlarına su sürerek kapatıyorum. Su sürerseniz çok kolay şekilde kapanacaktır. Şöyle şekli çok güzel oldu. Tam midye şeklinde. Bir tanesini alıyorum. Elimle her tarafını güzelce bastırıyorum. Daha sonrasından dikey olacak şekilde, hep aynı yönü olacak şekilde hamurumu büyütüyorum. Daha sonrasında yine bahsettiğim gibi bir tatlı kaşığı ceviz koyuyorum. Dilerseniz fındık ya da antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Su yardımıyla kenarlarından güzelce bastırıyorum. Yağladığım tepsimin içerisine hepsini diziyorum. Bu şekilde bahsettiğim 24 adet tatlı çıktı. Bu aşamada tatlılarımı yaparken ortalama 100 gram kadar margarini de önceden eritmiştim. Onları da hamurlarımın üzerine bol miktarda sürüyorum. Dilerseniz bu aşamada tereyağı ya da sıvı yağ da kullanabilirsiniz.
Ben daha kıtır kıtır olabilmesi için margarin kullanmayı tercih ettim. 180 derece önceden ısıttığım fırında öncelikle 15-20 dakika kızarana kadar pişirdim. Daha sonrasından 180 dereceden 170 dereceye aldım. Bir ortalama 20 dakikada içini alması için o şekilde pişirdim. Üzeri tamamen kızardıktan sonra ise tatlılarımı çıkarıyorum. Şu tatlıların güzelliğine bir bakın. Dışları gerçekten çok güzel oldu. Kat kat görüntüsüyle bu bayramın şahane tatlısı olacağına eminim. Şimdi soğuyan şerbetimi bütün tatlılarımın üzerine gezdiriyorum. Tatlımın ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim. Daha sonrasından ise şerbetliyorum güzelce ve ortalama 2-3 saat kadar ise bekletiyor olacağım şerbetin içinde. Tatlılarımı şerbetledikten sonra tepside çok fazla alanda boşluk olduğunu gördükten sonra daha küçük bir tepsiye değiştirme kararı aldım. Şöyle daha küçük bir tepsiye koyup şerbetin tamamen çekene kadar beklettim. Şu görüntünün güzelliğine bir bakın. Şimdiden yapan, yiyen herkese afiyet olsun. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Beni hangi ülke veya şehirden izlediğinizde yorumlar kısmına yazarsınız. Tariflerimi verdiğim önemli püf noktaları da kaçırmamak için lütfen videolarımı atlamadan sonuna kadar izleyin. Aynı zamanda aklınıza takılan bir yer olur ise onları da mutlaka yorumlar kısmında sorun. Eğer beni ilk bu tarifimle tanıdıysanız farklı tariflerim için kanalımı ziyaret edip ziyaret etmişken de abone olursanız çok mutlu olurum. Başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.